Mayıs 12 2013 Kırklareli'ndeyiz. Düz duvara tırmanış. Şurası düz duvar. Yani şöyle görecek olursak. Oturdu ama.
Vurma vurma, boş ver Yaşar. Vurma, oturuyor.
Şimdi belki oturmaz. Evet. Bu da Yaşar Kabil farkı.
Ahmet. Buradan kalkmıyor. Gelin mi, ne yapalım buna?
Şimdi arama kurtarma ekibinden Ahmet Karal aynı şeyi yapmak istiyor. Mardin'in Midyat Estel ilçesinden gelmiş. <laughs> Aslen Rizeli.
Işığı al, ışığı kırar.
Artık orası yol oldu, rahat çıkarsın.
Ahmet Karal artık bu bok gibi buradan çıkman lazım.
Birazdan Amarok'la Yüksel Yazıcı deneyecek burayı.
Buldozer gibi yolu vurdu.
Önü havaya kalktı Yaşar abi, iki lastik.
Yapılmış yolda herkes çıkar.
Ama Ahmet daha rahat çıktı ha.
Ama baksana yolu açtı abi orayı, düzeltti orayı.
İndirdi abi.
Kapılmadı karnının altı.
Evet.
Seni bas bas bile çıkar orada.
Bir de biraz çapraz aldı, çapraz sen.
Deneyecek mi Yüksel?
Abi getir tabii.
Dene dene, bir şey olmaz. Denemesen ne anlamı var?
Yani aradaki tek fark bu zaten.
Artvin'in yaylalarından.
Biraz daha sollu al.
Al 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 al, arkaya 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 arkaya.
Geri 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 biraz daha böyle.
Ahmet abi şöyle bir pistten çıksana.
Ha bir dakika. Yüksel. Çapraz durman lazım.
Çok da aşağı düşürme lastiği, devirirsin arabayı.
Gazla! Amarok da rahatlıkla çıktı.
Uçtu iki tane araba yol yaptıktan sonra herhalde yani. Burayı kazıttık azalıyor artık ya.
Şimdi ortamın güzelliğine bakalım.
Ha, çok iyi. Sen bizden önce de çıkarsın. Ben ona inanırım.